Merhaba arkadaşlar, bir soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Sıfırdan bire x üzeri eksi x dx integralini hesaplayın diyor. Bu sorunun analiz dörtle ne alakası var ki? Yani bu bildiğiniz integral sorusu gibi ama alması da çok kolay bir integrale benzemiyor diyebilirsiniz. Gerçekten de alması çok kolay bir integral değil. Ancak serilerle çözebiliriz bunu. Seriler kullanacaksak x'e bağlı olduğuna göre burada düzgün ve noktasal yakınsaklık incelememiz gerekecek. Noktasal incelememize gerek yok. Düzgün olduğunu göstermemiz yeterli olacak. Peki bu x üzeri eksi x'i nasıl yazabiliriz? Şu özelliği hatırlayalım. A üzeri b dediğimiz sayıyı e üzeri b ln a şeklinde yazabiliyorduk. Şimdi bu bilgiyi kullanacağız gelip beraber. Şimdi böyle yaptığımız zaman bunu nasıl yazabiliyoruz? E üzeri eksi x ln x şeklinde yazabiliyoruz. Peki e üzeri x ile ilgili olaraktan ne biliyorum? Taylor seri açılımı vardı hatırlıyorsanız. N eşittir sıfırdan sonsuza x üzeri n bölü n faktöriyeldi. E benim burada x dediğim şey x ln x şeklindeyse direkt onu yazacağım. O zaman bunu da şöyle yazabilirim. N eşittir sıfırdan sonsuza eksi x çarpı ln x üzeri n bölü n faktöriyel şeklinde yazabildim. Burayı da düzenleyeyim az bir şey. Bu durumda şöyle bir şey diyebilir miyim? X üzeri eksi x dediğim şey benim için n eşittir sıfırdan sonsuza eksi bir üzeri n x üzeri n ln x üzeri n bölü n faktöriyel şeklinde yazılabilir. Şimdi ben burada ne kullanabilirim? Şöyle bir şey yapayım. Sıfırdan bire bu toplam sembolünü yazdığım şey aynı olur. Buraya i diyelim getirelim. I dediğim integral. Bunlar birbirlerine denk olurlar. N eşittir birden sonsuza eksi bir üzeri n x üzeri n ln x üzeri n bölü n faktöriyel. Ben eğer şunu yapabilirsem n eşittir sıfırdan sonsuza dx var tabi burada. Bu integralle x'in yerini değiştirebilirsem yani sıfırdan bire eksi bir üzeri n x üzeri n ln x üzeri n bölü n faktöriyel dx yazarsam daha kolay bir integral almış olacağım. Ama bunu yapabilmem için ne olması gerekiyor? Buranın düzgün olması gerekiyor. Eğer burası düzgün ise burası olacaktır. Şimdi bu yakınsamanın düzgün olduğunu görmemiz gerekiyor öncelikle. Şimdi gelelim Weierstrass M testi uygulamaya çalışalım. Şöyle olmaz mı? Eksi bir üzeri n, x üzeri n, ln x üzeri n bölü n faktöriyel. Şimdi sıfır bir aralığını düşünelim. Bizim buradaki maksimum değerimiz ne? Sıfırı dahil etmeyelim. Çünkü ln sıfırın sonsuz olduğunu biliyoruz. Eksi sonsuz olduğunu biliyoruz. Bu noktada limite bakarsanız zaten sıfır çarpı sonsuz belirsizliği var ama orası sıfıra gidiyor L'Hospital'ler uyguladığınız zaman. Yani o bölgede de çok bir şey gelmiyor size. Bir bölgesinde sıfıra gidiyor. Bu aralıkta ln x'in maksimum alacağı değer ne? Yani sıfır küçük x küçük bir aralığı üzerinde inceliyorsak ln x burada birden küçük davranacak. Çünkü sıfır bir arasındaki sayıları alalım açık bir şekilde. Negatif olacaklar burada ln'in aldığı kuvvetler açısından bakarsak.
Yani burası için şöyle bir şey söyleyebiliriz. Burası bir çarpı bir bölü n faktöriyelden küçük diyebiliriz bu aralıktaki x'ler için. Şu seriye bakalım. N eşittir sıfırdan sonsuza bir bölü n faktöriyel serisine bakalım. Oran testi uygulayalım. Yani limit n sonsuza giderken bir bölü n artı bir faktöriyel çarpı n faktöriyel, diğerini bölme olarak yazdım. E buradan bunun sıfıra gittiğini görebilirsiniz. bir bölü n artı bir kalıyor. Orada limit alın, sıfıra gidiyor. Bu ne demek peki? E, oran testinden yakınsak demek. Oran testinden yakınsaktır. Şimdi bu yakınsaklık size neyi söylüyor? Weierstrass M testinden şu seriniz n eşittir sıfırdan sonsuza eksi bir üzeri n çarpı ln x üzeri n çarpı x üzeri n bölü n faktöriyelde düzgün yakınsaktır. Weierstrass M testi bunu söyledi. O zaman bu integral dışına alabiliyorum. Yani tekrardan yazayım. Sıfırdan bire şu eksi bir üzeri n çarpı x üzeri n ln x üzeri n bölü n faktöriyel serisi e, integralle yer değiştirebiliyor toplam formül açısından bakarsak. Şimdi şu n faktöriyelle eksi bir üzeri n birer sayı gibi davrandığı için integralden dışarıya alınabilirler. Burayı eksi bir üzeri n bölü n faktöriyel şeklinde yazabiliriz. Sıfırdan bire çarpı x üzeri n ln x üzeri n dx şeklinde bu integrali hesapladığımız zaman istediğimiz şeyi elde edeceğiz. Bu integrali nasıl hesaplayabiliriz? Önce bir değişken değişikliği yapmamız gerekiyor. Yapacağımız değişiklik, değişikliği de şu. Eksi t'yi getirelim, ln x şeklinde alalım. Şimdi buradan x üzeri eksi t'nin, e üzeri eksi t'nin daha doğrusu x'e eşit olduğunu bulmuş oluyoruz. Türevini alalım buradan. E üzeri eksi dt, eksi e üzeri eksi dt bizim için dx'e denk gelmiş oluyor. E, şimdi buradan sınırlara bakalım. Getirip burada sıfır yazdığımız zaman ne olacağını biliyoruz. X eşittir sıfır için buradan t'niz eksi sonsuzdan sonsuz geliyor. Bir eksi de başında var. Yani sonsuz yapıyor orayı. E peki bir için ne olacak peki t'miz? bir verdiğim zaman ln bir sıfır olduğu için t'miz sıfır olmuş oluyor. Yani buradan bu integralle ilgili olarak i demiştik o integralde hatırlıyorsanız. N eşittir birden sonsuza eksi bir üzeri n bölü n faktöriyel. Sınırlarım ne olmuştu? Sonsuzdan sıfıra kadar x üzeri n gördüğüm yere ne yazacağım? E üzeri eksi t üzeri n şeklinde yazacağım. Ln x dediğim şey benim için zaten eksi t idi. Onun n'inci kuvveti dx gördüğüm yere ne yazıyordum? Eksi e üzeri t dt şeklinde yazacağım.
Şimdi şu eksiyi şuradaki var ya, bunu alalım ve integralimin sınırlarının yerlerini değiştireyim. O eksiyi orada kullanayım. Sıfırdan sonsuzdan sıfıra şeklinde yazmış olalım böyle yaparaktan. E şimdi bakarsam aslında burayı da birazcık daha toparlarsam sıfırdan sonsuza n artı bir olmaz mı? E üzeri eksi t üzeri n artı bir çarpı eksi t üzeri, bunu da şöyle yazabilirim. Eksi bir üzeri n çarpı t üzeri n dt şeklinde yazabilirim. Böyle yazdığım zaman toparlanırsa. Burada da toplam sembolüm olmaya devam eder. Sıfırdan sonsuza eksi bir üzeri n bölü n faktöriyel. Şimdi şu eksi bir üzeri n sayı olduğu için dışarıya alayım. N eşittir sıfırdan sonsuza eksi bir üzeri n çarpı eksi bir üzeri n olur. E burada üstler toplanır. Eksi bir üzeri iki n olur. Eksi birin çift kuvvetleri bizim için neyi verir? biri verir değil mi her zaman? O zaman bunun yerine direkt bir yazabiliriz. Artık bu ikisi birbirlerini götürürler diyebiliriz. Buradan bir bölü n faktöriyel sıfırdan sonsuza e üzeri eksi t çarpı n artı bir çarpı t üzeri n dt şeklinde bu integrali yazabildiğim. Şimdi ben bir hatırlatma olarak pi fonksiyonunu vereyim. Pn dediğiniz fonksiyon n faktöriyele eşitti. Peki o neydi? Sıfırdan sonsuza e üzeri eksi t çarpı t üzeri n dt integraline eşitti. Şimdi ben buna benzetebilir miyim? Amacım bu. Buradan baktığım zaman. E şimdi şöyle yapsam e, n artı bir çarpı t var ya benim elimdeki. Buraya getireyim. U adını vereyim. Bu değişken değişikliğinden sonra benim dt dediğim şey neye eşit olacak? Du bölü n artı bir olacak. Diğer tarafa attım direkt. Biraz hızlandırmış gibi oldum. E şimdi buradaki değişken değişikliklerinde sınırlara bakalım bir de. Burada getirip t yerine sıfır yazdığım zaman u sıfırda t eşittir sıfır için. T eşittir sonsuz için u yine sonsuz. O zaman benim buradaki i dediğim integral şöyle olmayacak mı? N eşittir sıfırdan sonsuza bir bölü n faktöriyel, sınırlarım sıfırdan sonsuza şeklinde. E buradan e üzeri eksi t'lerde herhangi bir değişiklik olur mu? Şöyle bir değişiklik olur sadece. E üzeri eksi u olur burası. T üzeri n gördüğüm yere ne yazacağım peki? U bölü n artı bir üzeri n yazacağım. Bir de du bölü n artı bir şeklinde bir yazıda bulunacağım. Herhangi bir şey değiştirmedim böyle yaparaktan. E şimdi şöyle olmaz mı bu da? I eşittir n eşittir sıfırdan sonsuza bir bölü n faktöriyel sıfırdan sonsuza e üzeri eksi u, u üzeri n, n artı bir üzeri n artı bir du integraline döner.
Buradan getireyim, şunu dışarı çıkarayım. N eşittir sıfırdan sonsuza bir bölü n faktöriyel bir bölü n artı bir üzeri n artı bir. O bir sayı çünkü. Ne oldu integralim? Sıfırdan sonsuza e üzeri eksi u, u üzeri n du oldu. E ben pi fonksiyonunun tanımını vermiştim. Bu benim için neydi? Oradaki integrantın dt ile olması herhangi bir şey değiştirmiyor. Sonuçta formatım uyduğuna göre burası benim için n faktöriyele eşit olacak. O zaman benim i dediğim integral n eşittir sıfırdan sonsuza, burayı da daha düzgün görün. Şöyle olmayacak mı? bir bölü n faktöriyel çarpı bir bölü n artı bir üzeri n artı bir çarpı n faktöriyel şekline geldi. E buradan da bu x birbirlerini götürdüler. Artık benim i dediğim integral şuna eşit oldu. N eşittir sıfırdan sonsuza bir bölü n artı bir üzeri n artı bir halini almış oldu. E şöyle yapayım. N artı bire getirip k diyeyim. Benim artık toplam sembolüm k eşittir birden başlayacak. K birden sonsuza kadar bir bölü k üzeri k'ya denk gelir. E bu da bir sayı serisi ve yakınsaktır. Bu bakalım birkaç terimiyle yaklaşaraktan bir için baktığım zaman bir üzeri bir bölü bir artı bir bölü iki üzeri iki artı bir üzeri üç üzeri üç bir üzeri dört artı dört nokta nokta geliyor. Bunun bir nokta yedi civarı bir sayı olduğunu söyleyebiliriz. Burada artık bir sayı değeri bulduğunuza göre integralinizi hesaplamışsınız demektir. Burada bu integrali hesaplayabilmemizi sağlayan şey neydi? Taylor serileriydi. Peki Taylor serilerinin neyini özelliğini kullandık? Düzgün yakınsama özelliğini kullanarak da bu integrali hesaplayabildik. Elementer yöntemlerle bu integrali belki hiçbir zaman hesaplayamayacaktık. Ama düzgün yakınsamalar ve bu seri yöntemleri bize güzel bir integral formülü elde ettirmiş oldu.